Merhaba arkadaşlar. Hertel'den Dijitalevren T V'ye tekrar hoş geldiniz. Ee, cihazları tanıtımımıza devam ediyoruz. Ee, şu anki cihazımız ise bir tane cep telefonu. İster ikinci el alabileceğiniz ya da isterseniz sıfır alabileceğiniz e, ve Türkiye yapımı bir cep telefonu. Biliyorum e, bu konuda çok yarım, yorum yazanlar olacak. E, ama biz tabii ki bir cihazın sponsoru değiliz. Ama şunu da söylüyorum. Cihazlarının tanıtımını yapmak isteyen firmalar var ise ben bunu seve seve yaparım. Ama tabii ki ben yaparken bunu artısıyla ve eksisiyle yaparım. Tamamıyla artısıyla yapmam. Ee, cihazların ben halka ne kadar yararlı olabileceği ile ilgili bilgi vermeye çalışıyorum. Yani birisinin sahibi değilim. Bir firmaya bağlı değilim. Ben tamamıyla kendi başıma emek harcayan ve e, insanlara eğer bir yardımım, bir bilgim, aktarımım olursa ne mutlu bana olarak düşünmekteyim. Mesela e, bugünlerde gördüğüm bir Red'den cihaz tanıtımım var. Birçok bloglarda bunlar yer almış. Bazı tanıtımlarım da yine Next ile ilgili olsun. Bazı tanıtımlarım birçok e, blog, e, post e, platformlarında yer almış. Bu beni çok sevindiriyor. Önemli olan da bu benim için. Bugünkü cihazımız ise e, şöyle aşağı doğru kaydıralım kameramızı. Bu arada arkadaşlar e, videolarımızı beğenip izler ve arkadaşlarınıza paylaşırsanız e, çok daha kaliteli bir kamera alıp size çok daha güzel görüntülerle paylaşmak istiyorum. Şu anki kameram e, e, biliyorum hani belki görüntü kalitesi çok iyi değil e, ama daha iyi olması için çaba göstereceğiz. Bu çaba hepimize ait olacak. Bugünkü cihazımız Vestel Venüs beş bin ve iki gigabayt e, memorisiyle e, birlikte e, hafızasıyla değil hızıyla, yani iki gigabayt hızında olduğunu gösteren bir ibare olarak gözüküyor bu. E, biz bunu ikinci el olarak aldık. E, ikinci el alıp e, neden tanıtıyorsunuz derseniz sıfır alma şansımız yok. O yüzden de hani ikinci el temiz kutusuyla birlikte alarak size en azından kutudan ne çıktığını ve cihazın nasıl bir e, donanıma sahip olduğu ve ergonomik mi, camı nasıl, e, ne kadar faydalı, bunu anlatmak için size aldık. E, şöyle kutusunun kapağını şöyle alıp Baktığımızda Vestel beş bin iki gigabayt yazıyor. Birçok kişi diyecek ki bu iki gigabayt ne acaba, iki gigabayt hafızası mı var? E, bu aslında birazcık e, negatif bir durum. Şöyle telefonumuzu şöyle koyalım bir tarafa. Şöyle özelliklerini e, sayalım. İşlemcisi Qualcomm Snapdragon iki yüz on iki, e, bir nokta üç dört çekirdek. Platformu Android altı sıfır Marshmallow ki şu an yedi nokta bir nokta iki oldu. Ekranı e, yüz yirmi altı nokta yedi milimetre, beş inç, bin iki yüz seksene yedi yüz yirmi I P S ekran. E, kamerası arka kamera sekiz megapiksel, e, ön kamerası beş megapiksel, dahili hafızası on altı gigabayt ve RAM iki gigabayt, daha önce söylediğim olay. Bağlanabilirlik dört G L T E, Cat dört destekliyor. Wi-Fi C, sekiz yüz iki on bir B G N, Bluetooth dört nokta sıfır ve pili maalesef biraz düşük, iki bin iki yüz otuz, e, Lion e, ve ayrıca bu şurada da görüyorsunuz dört buçuk G uyumlu ve Türkiye'de tasarlanmış ve üretilmiştir diyerek Vestel bunu size yazmış. Zorlu Holding. E, cihazın şöyle kutusunu açtığımızda zaten bir şarj aleti ki aldığınız, e, fatura ve bir de güzel bir kulaklık çıkıyor. E, ayrıca da işte kitapçıkları çıkıyor. E, bunlara çok fazla değinmeyeceğim. E, şöyle söyleyeyim. E, şarj aletini en azından size şöyle göstereyim. E, şarj aleti modeli burada yazıyor. Mesela input'unu yazıyor ve output'unu yazıyor. Ben birazcık şöyle yakınlaştırayım kendime. Ee, burada beş bin ve beş bin yüz olarak, yani versiyon olarak o şekilde belirtmiş. Input'unu yüz, iki yüz kırk volt, iki yüz kırk volt, elli altmış H Z ve sıfır nokta iki amper olarak belirtmiş. Ve output'ta, e, şurada yazıyor beş volt bir amper olarak göstermekte. Bilgilerini almak isterseniz şu an Q R kodu görüyorsunuz. Şu Q R kodda da bilgisini alabiliyorsunuz. Yani, e, orijinal bir, e, şarj aleti olduğunu görüyorsunuz. Telefona gelirsek ben telefona bugün bir cam filmi taktırdım. E, güzel de bir kılıf aldım ama cam filmi ve, e, kılıf bulmak biraz zor, e, buna. Bugün bunu anladım ben. Birazcık zor buldum işin açıkçası. Ama, e, telefon şık. Dediğim gibi beş inç. E, telefonu şöyle ben kapağını çıkartayım. Yani telefonun arkası plastik. E, ama birazcık zor kırılabilecek bir plastik. Yan tuşlarına baktığımız zaman kapama, ses ve açma tuşu burada. E, kapağını açtığınız zaman, e, işte S D kart falan takabiliyorsunuz. Şöyle göstereyim size çıkartıp.
Kapak şu solda e, bir çıkıntı var. Oradan açıyorsunuz ve kolay açılıyor. Yani bazı versiyonlarında daha zor açılıyor bu. Ama bunda kolay açılıyor. E, pili şöyle orijinal olacaksa eğer ikinci el alacaksanız bilin. Şu Vestel Lilipion e, Polymer batarya diye yazıyor. E, büyük bir ihtimalle bu pillerin daha üst versiyonları çıkmıştır. Hani üç bin belki üç bin beş yüz olanı vardır. Bunu piyasada bakmak lazım. E, şöyle de açtığınız zaman da pilini çıkarttığınız zaman da işte Vestel beş bin iki gigabit diye yazıyor. Ve şurada sim kart ek micro S D girişi ve şurada da sim kart girişini görebiliyorsunuz. Cihazın şimdi pilini takalım. Şimdi telefonumuzu bir açalım. Hemen bir durdurayım. Şimdi telefonumuzu açıyoruz. Hatta şöyle yapalım. Tamamıyla kapatalım. Size ilk açılışını ve hızını göstermek anlamında. Ben şimdi şöyle söyleyeyim size arkadaşlar. Ee, ben cihazın Antutu'sunu yok benchmark'ını falan size anlatmayacağım. Çünkü internette bununla ilgili birçok bilgi var. Kendiniz de yapabilirsiniz programları yükleyerek. Benim buradaki tanıtım amacım, amacım telefonu alır mısınız, almaz mısınız? Alırsanız size ne kadar faydalı olur? Şöyle bakalım açılışına. Alış, açılışı normal bir telefonun hızında. Yani böyle çok yavaş bir telefon değil. Ee, ben birçok programı denedim. Oyunları da denedim. Gayet güzel çalışıyor. Ee, bir de şu var. Bazı arkadaşlar şey demişler. Hani bu telefon e, çok ısınıyor demişler. Ben e, bir saate yakın video izledim. Yani test için. Ve yani denildiği kadar çok ısınmıyor. Hatta birçok Samsung telefonlarına ya da işte e, farklı Huawei tarzı telefonlara göre de daha az ısınıyor diyebilirim. Belki telefonun üretiminden üretimine farklılık mı gösteriyor? Ee, işte bir telefon güzel üretilmişken diğeri kötü mü üretilmiş? İşin açıkçası onu çok fazla bilmiyorum. Ee, telefon gördüğünüz gibi hızlı bir şekilde açıldı. Ee, telefonun ekranı gayet güzel. Hani böyle hani bastırdığınız zaman böyle çok şey olmuyor. Ee, hani normalde I P S ekranlarda bastırdığınız zaman hemen parmak izi oluşur. Bunda çok fazla yok işin açıkçası. Ee, ve hani kolay kolay da ekranın kırılmayacağını size söyleyebilirim. Ee, buradan ayarlara girdiğimiz zaman şöyle yaklaştırayım size. Ayarlara girdiğimiz zaman bakalım şimdi versiyonuna.
Cihazımızın sistem güncellemesini yapabiliyoruz buradan. E, durumunu görebiliyoruz. Mesela e, sistem güncellemesine tıkladığımız zaman sistemin şu anda güncel olduğunu söylüyor ve en son ne zaman güncelleme e, araştırması yaptığımızı söylüyor. Telefonun durumuna geldiği zaman pil durumu şu an şarj olmuyor. Pil yüzdesi e, yüzde doksan yedi, sim durumunu, I M E I bilgilerini, I P adresini, kablosuz M A C adresini, Bluetooth adresini, e, vesairesini gösteriyor. Açık kalma süresini gösteriyor. Yasal bilgiler var ve modelde de Vestel beş bin, e, iki gigabayt olduğunu söylüyor. Android sürümü yedi bir nokta iki olduğunu, Android güvenlik yaması düzeyini söylüyor. bir Eylül iki bin on sekiz diyor. Ki burada gördüğünüz gibi normalde altı sıfır olmasına rağmen yedi nokta bir nokta ikiye yükseltilmiş. Şöyle söyleyeyim. Şimdi ekranın, e, hani tepkime hızı da, e, önemli olduğunu düşünüyoruz tabii ki. Şöyle açalım bir. Yani şöyle yaptığımız zaman yani tepkime hızı gayet iyi. Ben bunu, e, kendi kızım yani bu YouTube'da videoları izliyor ve YouTube'da videoları izlerken hani şey çok önemli onun için tepkime hızı, çünkü böyle kaydırıyor ve kaydırırken de hiç zorlanmadığını gördüm. Kendim de baktım gayet çok güzel. Ee, yani ekranı da parlaklığı da gayet güzel. Hani sesi de güzel. Ben sesi de çok hoşuma gitti. Kendi melodilerinden isterseniz buradan bakalım hani ona. Çünkü, e, telif hakkı, Allah razı olsun, hani beş saniye bir şey gösterseniz hemen telif hakkı geliyor. E, şuradan önerilenler, tema seçimi. Temalarınızı seçebiliyorsunuz burada. Ekran uyarlanan parlaklık biz şimdi kapattık tabii ki. Zil seviyesini buradan ayarlayabiliyorsunuz. Şöyle. Şimdi telefon zil sesine bakalım. Bizimki Kapadokya. Oh, insanın böyle kalkıp oynayası geliyor misket. Hadi bakayım. Ankara'nın efeleri. Silifke'nin yoğurdu var. Ho, ho. Yani böyle bazen içinizi kıpır kıpır yapmak istiyorsanız böyle canlı sıkıldığında bunu kullanabilirsiniz. Akapella var. Bahçelerde zerdali. Çayda çıra. Çökertme. Oo. Biz yine Kapadokya'da kalalım. Zil sesi insanları rahatsız etmeyecek bir şekilde. Bunu da bilginiz olsun. Yani çünkü gerçekten öyle zil sesleri var ki hani siz kısmak istemiyorsunuz ama e, kısmadığınız zaman da insanları, çevreyi inanılmaz bir şekilde rahatsız edebiliyor. Böyle bir rahatsız edici bir sesi yok. Ama az olan bir ses tarzı da yok işin açıkçası. E, ekran dediğim gibi şöyle baktığınız zaman tepkimesi gayet güzel. Şimdi e, mesela YouTube'da bir tane video e, bakalım.
Benim introya bakalım mesela şu an. Reklamımız çıktı. Reklamı atlayalım. Ekranı büyütelim. Yani ekran kalitesi de gayet güzel. Hoşuma gitti. Ve şöyle söyleyeyim. Wi-Fi'den bağlandığınızda YouTube'da bir takılma yaşamıyorsunuz. Bu benim için çok önemli. Yani tamam, hani bazı telefonlara göre kalitesinin e, nasıl olduğu ile ilgili herkes biliyor. Hani telefonun sonuçta fiyatı da belli. Şimdi ben size öyle bir fiyat söyleyeyim ki on iki on üç bin lira. E, bu telefon sekiz yüz dokuz yüz lira. E, siz aradaki uçurumla kalitenin veya kullanabilirliğini anlayın. Yani sonuçta bu telefon e, daha çok bütçesi düşük e, ve hani bazı şeyleri kullanmaya bağlı bir telefon. Ben hani e, şöyle söyleyeyim. Hani çocuğunuza bir telefon alacaksanız ya da işte kendinize de bir telefon alayım ama e, cüzi olsun diyorsanız böyle bir şey alabilirsiniz. E, şu anda mesela pilimiz ekran tabii ki e, otomatik olmadığı için e, kendini yiyor. Bunda ekranı otomatik yapmanızda fayda var. O zaman ekranı otomatik yaptığınız anda pil o kadar da hızlı bir şekilde erimiyor. Bilginiz olsun. E, telefonun dediğim gibi testiyle ilgili ben bir şey söyleyemiyorum. Hani dediğim gibi birçok e, sayfada bununla ilgili testleri var. Hatta ben e, reklamını yapmaktan çekinmem. Epey diye bir sayfa var. Epey nokta com. Burada e, birçok bilgilerine de sahip olabilirsiniz. Peki bu telefonu ben deneyimledim. Sizin de bana sorunuz şu. E, Dijitalevren T V. Siz bunu aldınız ve deneyimlediniz. Telefonu alabilir miyiz diye sorarsanız bana göre e, telefonun bütçenize göre, kullanımına göre düşünürseniz şöyle söyleyebilirim. Bütçenize göre almak istiyorsanız evet yüzde yetmiş beş yüzde seksen öneririm. Telefon özelliklerinden vesairelerinden şundan bundan dolayı düşünüyorsanız e, yüzde altmış öneririm. Ama ben profesyonel bir kullanıcıyım. Telefonum güzel, ekranı güzel, e, boyutu güzel, kullanımı önemli, hızlı olsun diyorsanız bu sefer e, yüzde ellilere, yüzde kırklara kadar düşünebilirim ki epey de zaten e, oyunu sanırım yüzde otuz yedi kadar vermiş. Yani e, kullanıcılar açısından. E, bence dediğim gibi eğer ikinci el almak istiyorsanız bu telefonu üç yüz dört yüz bandında alabilirsiniz. Ama tabii ki benim şu an size gösterdiğim gibi kutusuyla, faturasıyla, şarj aletiyle temiz bir şekilde alırsanız üç yüz dört yüz bandı arasında alabilirsiniz. Sıfırı da benim bildiğim kadarıyla şu an e, altı yüz elli ile sekiz yüz arasında değişiyor. E, alabilirsiniz diye düşünüyorum. E, Vestel V beş bin, Venüs beş bin, e, iki gigabayt hızında olan bir telefonumuz. Bu telefonu evet alabilirsiniz arkadaşlar. Ee, başka aslında hani göster görmek istediğiniz neler olabilir? Hani oyunu hani belki görmek istersiniz ama ben oyun yüklemedim. Bakalım şurada bir oyun var mı? Ben bir tane oyun yükleyeyim size göstereyim arkadaşlar. Şimdi sizin için Subway Surfers'ı yükledik. Şöyle bir şeyler söylüyor. Ee, Ocak. Doğum tarihimizi istiyor. Allah'ım yarabbim. En nefret ettiğim şey bilgilerin alınması. Eh. Okey dedik. Hop. Yani görüntüsü gayet net. Tepkimesi güzel. Şu anda görüyorsunuz. Oo. Vallahi ben çok anlamıyorum arkadaşlar. Ama dediğim gibi görüntü kalitesi, oo, tepkimesi de çok güzel. Vallahi hızlı bir şekilde kaçabiliyorum. Oo. Ah, bize vurdular. Yani şöyle söyleyeyim size. Yani bence gayet güzel görüntüye sahip. Hızı da ben beğendim. Yani ee, telefon bence bütçesi düşük ya da orta düzeyli bütçeye sahip olan insanlar için güzel bir telefon olarak düşünüyorum. Dün Z serilerine falan baktım. Vestel o konuda biraz daha geliştirmiş kendisini. Ama fiyatlar biraz yüksek. Ee, Vestel'in şöyle bir şu an fiyat anlayışı var anladığım kadarıyla. Düşük bütçeliler, orta bütçeliler ve yüksek bütçeliler için. Bu Samsung'larda zaten var. Huawei'lerde var. Ama tabii ki maalesef iPhone'larda bu olay yok. Ee, dediğim gibi almak istiyorsanız gönül rahatlığıyla alabilirsiniz diye düşünüyorum. Ee, bazı forumlarda ya da platformlarda çok çok kötü, aşırı derecede e, yorumlar görüyorum. Bence bunlara çok fazla kulak asmayın. Ee, bu telefonu hani dediğim gibi yüzde elli gönül rahatlığıyla alabilirsiniz diye düşünüyorum. Hertel'den, Dijitalevren T V'den şimdilik bu kadar. Herkese iyi seyirler diliyorum. Videolarımızı beğenmeyi, paylaşmayı, kanalımıza abone olmayı ve e, yorum yazmayı unutmayınız. Herkese iyi günler.